Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün benim
Karşınızdayız.
Evet, karşınızdayız da
Merhaba.
bir misafirimiz var diyecektim. Ve geldi.
Biz misafir mi oluyoruz?
Sen hangi kanaldasın?
Ben
Kanaldansın.
LPSEM SakızVanilya Hanım.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Bir buluşma videosu Evet.
yapıyoruz.
Güzel. Çok güzel. Evet arkadaşlar.
Evet. <laughs> Ne yapalım bilmiyoruz biz de. Neyse, tamam, konuşalım birazcık.
Merhaba arkadaşlar. Ben Bunny. Evet. Çok güzel bir isim.
<laughs> Ben de neydim ya? Benim ismim neydi ya hakikaten? Çikolata koyalım mı şimdilik?
Olur.
<laughs> Ama şimdilik, gerçek ismim değil. Neyse.
Aslında benim gerçek ismim de Bunny değil ama şimdi <laughs> yalanlar toplanıyor. Şaka yaptım.
Evet arkadaşlar, duyurum videosu yapacağız ama
Evet. Ne duyuyorum çocuğum?
tabii ki de duyurum yapacağız.
Hayır, buluşma videosu.
Oh, evet, doğru söylüyorsun. Ne yapalım şimdi? Neyse, tamam tamam.
Ya bir dakika geçti bile ya.
Ben hemen getiriyorum. Ben bir şey getiriyorum.
Top ne?
Ben bir şey.
Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar, biz evet konuşuyoruz. Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün bir buluşma videosu yapıyoruz bildiğiniz gibi. Evet, çok güzel olacak umarım. Evet, inşallah. Evet, şimdi çok güzel bir şey geliyor. Da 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 da. Evet, çok güzel geldi.
<laughs> Tamam, açalım.
Evet arkadaşlar, hemen açalım. Çok güzel açıyoruz.
<laughs> Şimdi gördüğünüz gibi.
I want you to be happier, happier, happier.
<laughs>
Evet.
Evet.
<laughs> Çok güzel. Evet.
Oynuyoruz.
Evet, oynayalım.
Siz girin.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey işte. İçinde bunların dediğine göre içinde bulut var diyorlar ama yani tabii ki saçma sapan bir şey işte.
<laughs> Ne buldu ya?
Buludu.
Bakın şu ses.
Bulut var diyorlar.
Durun, sessiz olun.
Wow.
<laughs> Bakın bu sese. Allah'ım ya Rabbim, bu ne ses ya? Ne yapıyorsun ya?
Woohoo. Tabii arkadaşlar, bunlar oynadıktan sonra ellerinizi yıkamayı unutmayın çünkü o kadar evet birazcık agresif kokuyor.
Ne agresif ya?
<laughs> Yeah. Arka planımız çok güzel.
<laughs>
Wow. Evet arkadaşlar, biraz saçma olduysa özür dileriz ama çünkü ben birazcık evet deli oluyorum.
Ah.
<laughs>
Çok güzel ses yapmıyor mu? Bakın.
Çok iğrenç yapıyor. <laughs> Çok güzel. Woohoo. Parmağım bile çok sevdi. Bakın.
<laughs> Neyse tamam.
Bakın.
Şimdi ikinci olan eşyamız var.
Bir dakika.
Şimdi
Öf, her yerime yapıştı ya. Bu ne? Iy, bakın, bakın, bakın.
atmana gerek yok çocuğum.
Evet. Merhaba. Bu da gitmiş. Evet.
Bu arada yani şimdi
Natural Planet. Çok güzel. Evet. Dünyamızı kurtaralım. Çöpleri yere atmayalım. Woohoo! Wow.
çok güzel bir gelişti. Woo!
Ha, hadi başlayalım.
Ben de bir uyumaya...
Evet, merhaba.
Evet. Şimdi.
Böyle unicorn, unicorn, unicorn.
Unicorn. Bunu tanıyorsunuzdur herhalde.
<laughs> Yok, tanımayacaklar da.
<gasps>
Wow. <laughs> Yüz gibi görünüyor bu.
Aynen.
Göz, göz, burun, ondan sonra. Ya, evet.
Göz, göz, burun.
Ağızsız.
Ay ay tamam. Bunu çıkartalım.
Evet, hadi başlayalım. Evet, wow. Çok güzel bir şeyimiz var.
Hediye ediyorum sana.
Wow.
Gerçekten.
Wow.
Gerçekten. Hadi hediye ediyorum sana bunu.
Wow.
Hepsini değil, bir tanesini.
<laughs> Wow.
Benim onlardan çok var.
Ben de arkadaşlar kanalıma bakın, orada bir sürü düğme videosu yapıyorum ben. Evet, çok güzel. Öyle benim düğme koleksiyonum var.
<laughs>
Göstereceğim size, göstereceğim. Yalan söylemiyorum ben. Evet, merhaba.
Allah'ım yarabbim, bu nereden geliyor? Bu nereden geliyor?
Yukarıdan çocuğum. <laughs> Ne ya?
Uzaydan geldi.
Bu ne ya?
Uzaydan geldi.
Iy, iğrenç bir şey. Bu ne?
Güzel bir şey.
Baksanıza şuna, Jelly Beans'e benziyor.
Ne Jenny Beans ya.
Jelly Beans. Jelly.
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, ben de slime. Slime'ımı aldım.
<laughs>
Çocuk. Evet. Çok üzgünüm.
Yapma artık bunu.
Neyi?
Her şeyi.
Tamam.
O sese bak.
Çocuğu böldüm, görmüyor musun?
Bakın. İçinde güzel taşlar var.
Evet, çok güzel bir buluşma oldu.
Ay hiç durun. Elinde bir şeyler.
Çikolata, bisküvi, karamel. Oh, oh. Wow, al beni al.
Çikolata bis gibi.
Karamel. Wow, wow.
Ve görüşürüz.
Görüşürüz.